Merhaba arkadaşlar. Bugün altı saçaklı kılçık modelimizi öreceğiz. Şöyle yapalım. Takalım yine iplerimizi. Düğümlerimizin hepsi yine aynı yere bakıyor. Anahtarlık aparatımızı şöyle sabitleyelim. Kılçık modelinde şöyle bir fark var. Yani düğüm sayımız biraz fazla olacak. O yüzden iplerinizi tedarik açısından biraz uzun kesebilirsiniz. Şöyle. Bu sefer dışarıdan başlayacağız. Şöyle sizler için ayarlayalım. Bakın dış ipten alıyorum. iki, bir, iki. Şimdi burayı V biçiminde düğüm attık ya. Şimdi buradan geleceğiz. bir, iki, bir, iki. Kılçık modelimizde her buluşma noktasında birleştirme düğümleri atıyoruz. Sonra dışarıdaki ipimizden tekrar geliyoruz. bir, iki, bir, iki. Sonra bu tarafa geçiyoruz. bir, iki, bir, iki. Şöyle tekrar birleştirme düğümü atıyoruz. bir, iki, bir, iki. Tekrar birleştirme düğümü. iki, bir, iki. Hatta kılçık model şöyle yapalım. Ben saçaklı olanların üstünü dört sıra ya da beş sıra örüyorum. Şimdi şöyle kaldıralım. Bunu da dört sıra ördük. Normalde modelimizin görüntüsü bu şekilde. Elimizde gösterelim. Şöyle arkadaki iplerimizi yine şurada boşluğumuzu bırakıyoruz. Hepsini toparlıyoruz. bir, iki, üç sıra ipimizi dolaştırdıktan sonra Arkasını sıkıştırıp içine sıkıştıracağız şimdi. Bir saniye şöyle. İşlemimiz bittikten sonra diğer modellerimizde yaptığı gibi yine fazlalıklarından kurtulup şu altını da iyice temizleyelim. Saçak boyumuzu ayarlıyoruz. İsterseniz uzun, isterseniz kısa, size kalmış. Şöyle kenara alalım. Anahtarlığımızı tarıyoruz. İyice taradıktan sonra saçağımızı düzleyeceğiz şimdi. Hı. Bitti.